Bugün 2 dakikada Backrooms'a gideceğiz şimdi. Sonra kapatacağım zaten. Backrooms'tan da nasıl çıkılır onu bulduktan sonra. Gezineceğiz. Bulacağız çıkışı. Bu taşı almak zorundasınız. Yani belki bilgisayarda isterseniz ama isterseniz başka bir yöntemi de var ama bence bu yöntemi kullanın. Hayır, düşme. Oh be, kurtardım. Böyle de çıkabilirsiniz. Ah be, çıkamazmışım. Yes. No. Gel buraya. Yes. Hayır hayır hayır. Hayır. Ya. Yine düştü. Yes. No. Yanlış yaptım. Bakın şimdi düşeceğim. Düştüm. Düştüm. Burada bir şey vardı, gördünüz değil mi? Da. Backrooms'a böyle düşersiniz. Başka türlü düşemezsiniz. Buradan çıkış yok. Kızgın yüz. Aha. Öf, reklam yani. Kim yazıyor? Ve çok korkunç. Tamam. Arkadaşlar işte böyle girersiniz. Hadi eyvallah.